Merhaba arkadaşlar. Bir hafta aradan sonra Veliaht'ın yeni bölümüyle karşılaştık. Güzeldi. İlk sahne şöyle. Timur bir kurtarma operasyonuna giriyor. Biliyorsunuz Reyhan'la kardeşini kaçırmışlardı. Kardeşinin eski sevgilisinin babası ince bir planla Reyhan'la kardeşini kurtardı. Ama tam kızın babasıyla Reyhan'ın kardeşinin arasını düzelttim sanarken ölen kızın babası Reyhan'ın kardeşine silahın tetiğine basmadan ağa yetişti ve Timur'u kurtardı. Timur ilk defa bir insanın ölümüne sebep olduğu için rahatsız, ellerim kan oldu diye düşündü. Vezire gelince vezir ona şöyle söyledi. Artık senin bir ailen yok. Artık senin bir kardeşin yok. İki ailem var. Bir sürü kardeşlerim var diyerek yine onu tehdit etti. Esenler'e gelince bir sürü adayımız oldu. Bunların en başında gelen aday Timur. Yani Timur oldu. Diğer adıyla onu biliyorsunuz zaten. Öbürü Zülfikar'ın Özoğlu zaten dolaptan çıkmıyor. Boyuna dolabın içinde. Zülfikar onu çıkarmak için güzel bir şey düşündü ve dolabın içinden çıktı. Timur kardeşiyle yüzleşti.
Kardeşi abisini affetmedi. Neden bizi yalnız bıraktın? Neden kendini öldü gösterdin? Tabii bilmiyorlar. O da tehdit altında bunları kabul etti. Kudret'e gelince, Kudret ailenin bence kara kutusu diyebilirim. Bence annesinin ölümünün arkasında Kudret var. Kudret ve Vezir var. İlerleyen bölümlerde göreceksiniz. Bence annesinin ölümüne sebep olan kişilerden biri. Çünkü Zülfikar'ı terk edeceğini biliyordu. Bence Zafer'in de gerçek öz kardeşinin olmadığını biliyordu. O yüzden annesini öldürttüğünü düşünüyorum. Bunu Vezir de biliyor. Nihayet Vezirle aralarında Kudret'in Vezir'e itiraf ettiğini gördük. Aşkını itiraf ettiğini gördük. Artık bana hanım deme, Kudret de dedi. Ve Derya onları el ele tutuşurken gördü. Derya pek bir şey söylemedi. Ben bu konuda bayağı bir ses çıkarır diye düşünmüştüm. Derya da sanıyor ki babam annemi öldürttü. Bence Kudret annesini vezire öldürttü diyebilirim. Son sahnede ise Yahya ile Ağa'nın yüzleştiğini gördük. Ağa eski günleri hatırladı. Kardeşini hatırladı. Çünkü zannediyor ki Yahya'nın babası Babasıyla karısının, eşinin onun ağlattığını düşündü ve onun için bence Yahya'nın babasını öldürttü. Güzel bir yüzleşmeydi. Haftaya devamını izleriz gibi. Zaten Yahya da Esenler'e adaylığını koydu. Timur zaten Esenler'e aday. Otogara yani. Bakalım haftaya neler olacak göreceğiz. Hoşçakalın.